Bugün aynı zamanda dünyanın en önemli sporcularından birinin ölüm yıl dönümü. Olimpiyat, dünya ve Avrupa şampiyonu Naim Süleymanoğlu'ndan bahsediyoruz. Sadece kazandığı madalyalarla değil, bir ulusun gururunu taşıyan duruşuyla da spor tarihine geçti. Memleketi Bulgaristan'da törenle anıldı. CNN Türk Spor Spikeri Damla Uğur Türk'ün hazırladığı özel dosyada bir efsanenin çocukluğuna, hayata başladığı noktaya ve bıraktığı büyük mirasa birlikte tanıklık edeceğiz.
Sizi şimdi zamanda bir yolculuğa çıkaracağım. Dışarıdan bakınca sessiz, içine girince nefesi kesen bir başlangıç noktasına götüreceğim. Bir çocuğun adımlarının dünyanın ritmini değiştirdiği ana dönüyoruz şimdi. Burası tüm zamanların en büyük haltercisi Naim Süleymanoğlu'nun çocukluk evi. Bulgaristan'ın Mestanlı kentinde dar sokakların arasında saklı duran, Balkan rüzgarlarıyla hala yaşayan mütevazi bir yuva. Ve bugün bu ev TİKA'nın restore ederek müzeye dönüştürdüğü bir anı mekana dönüşmüş durumda. Bir efsanenin başladığı yer artık gelecek kuşaklara ilham vermek için kapılarını açacak.
Evin önemi büyük. Bu ev Naim Süleymanoğlu'nun Türkiye'ye gelene kadar yaşamış olduğu, ailesiyle beraber yaşamış olduğu ev. Bunu biz Mestanlı Belediyesi İşbirliği'yle TİKA olarak, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı olarak bir ana evine dönüştürdük. Hatice teyzemiz Naim Süleymanoğlu'nun annesi ve hala burada yaşıyor. Onların evinin hemen yakınında yapılan bir apartmanda. Kendisiyle sohbet ettik. Hatice teyzemize Türkiye'ye geliyor musunuz dedi. Kız hanım gittiğinden beri Türkiye'ye gelmiyorum dedi.
İçeri girdiğiniz anda tahta zeminin gıcırtısı, soba kokusu ve yıllar öncesinden kalma sıcaklık sizi karşılıyor. Odada aşınmış tahta zemin hala o küçük adımların ritmini taşıyor. Bu masa ailesiyle paylaştıkları sofraların az ama bereketli gecelerin sessiz hatırası. Bir başka köşe ise evin ocağı. Yemeklerin altını yakan o odunlar o yıllarda sadece aileyi doyuran bir ateş değildi. Naim'in kaldırdığı ilk ağırlıkların da sembolüydü. Halterden önce hayatın hem sıcaklığını hem ağırlığını ilk kez bu ocakta tanıdı. Üst kata çıktığınızda ev birden bir film şeridine dönüşüyor. Duvarlarda yarış fotoğrafları, gazeteler, kupalar, madalyalar. Ve işte o ilk halter, dünya rekorlarına giden yolun başlangıç noktası. Burada her detay bir dönüşümün izi, küçük bir evden çıkan büyük bir adamın hikayesi. 3 olimpiyat şampiyonluğu, 7 dünya şampiyonluğu, 7 Avrupa şampiyonluğu, 46 dünya rekoru. Bunlar sadece başarı değil, bir milletin kendini bulduğu anların toplamı. Türkiye'de televizyonların yeni yeni renklenmeye başladığı yıllardı. Naim'in kaldırdığı her ağırlıkla milyonlar da nefesini tutuyordu. Artık sadece bir sporcu değil, bir umudun, bir direnişin ve özgürlüğe uzanan bir yolun sembolüydü o.
18 Kasım 2025'te vefatının 8. yılını geride bırakırken bu ev yeniden kapılarını açarak iki ülke arasında bir belleğe, bir dostluk köprüsüne dönüşüyor. Bugün bu koridorlarda dolaşırken şunu hissediyorsunuz. Küçücük bir ev dünyanın en büyük hikayelerinden birini büyütmüş. Naim Süleymanoğlu sadece ağırlık kaldırmadı. Bir milleti ayağa kaldırdı. Direncin, azmin, özgürlüğün, insan kalmanın adı oldu. Ve geriye tek bir mesaj kalıyor. Hayat nerede başlarsa başlasın, hikayeni nasıl yazacağın senin cesaretine bağlı. İmkansız yok. Yeter ki hayallerin şartlarından büyük olsun. Kaldırdığın ağırlıklardan geriye bize ilham veren bir hayat kaldı. Teşekkürler Cep Herkülü. Teşekkürler Naim Süleymanoğlu.